Silent Hill seni büyülü bir atmosferin içerisine aldıktan sonra hiç görmediğin, şahit olmadığın deneyimler yaşatabilecek bir korku filmi serisi. Seri iki filmden oluşuyor. Birinci film bence her anlamda daha başarılı ama ikinci filmde hikayenin eksiklerini kapatma bağlamında çok sağlam bir senaryoya sahip. 1974'te meydana gelmiş bir maden yangını sonrasında terk edilmiş hayalet bir kasaba Silent Hill. Sessiz, ıssız ve terk edilmiş görünen bu kasaba gizemli bir siren sesinin sonrasında tamamen karanlığa teslim olur. Muhtemelen ilk kez göreceğin ürkütücü ve tuhaf yaratıklar dolaşmaya başlar sisin içerisinde. Korkar ve kaçmak istersin ama artık tamamen farklı bir boyutta bulunduğun için kaçış yolların kapalıdır. Silent Hill izleyicilere eşsiz bir deneyim sunuyor. Oyunun filme aktarımında böylesine başarılı bir performans hiç seyretmemiştim doğrusu. Oyun resmen birebir aynıyla beyaz perdeye aktarılmış. Severek oynadığım ve bildiğim kadarıyla sinematik oyun mantığının ilk kez kullanıldığı bir bilgisayar oyununun filmini seyretmek inanılmaz bir deneyimdi benim için. Silent Hill'in oyununun senaryosu ve müzikleri efsaneydi ki zaten filmin başında, birinci filmin başında bu efsane müzikten kısa bir alıntı yapılmış. Bu arada şunu söylemek isterim ki filmi tamamen anlayabilmek için illaki oyununu oynamanız gerekmiyor. İlk filmi bile seyretmeniz yeterli bence. Silent Hill bir korku ve gizem filmi. Karşımızda bebekliğinden beri uyur gezer bir kız çocuğu var. Yüzü bile ürkütücü görüldüğü üzere. Bu kız çocuğu rüyalarında Silent Hill adında bir yere davet edilmektedir. Anne ve babası kızı tedavi etmek için gitmedik kapı, uğramadık doktor bırakmazlar ama nafile. Sonunda anne Rose çocuğunu yanına alır ve babadan habersiz bir şekilde yola çıkar. Eğer Silent Hill'a giderse kızının belki de orada iyileşebileceğini düşünür. Sonuç olarak kızıyla beraber düşer yollara. Ama yıllar önceki bir maden kazası sonrasında yerin altında yanmaya devam eden alevler bu kasabanın boşalmasına neden olmuştur. Bu kasaba yani Silent Hill artık hayalet kasaba olarak anılmaktadır. Kasaba bomboştur ve içinde kimse yaşamamaktadır. En azından görünüşte. Yolu sessiz tepeye düşen Rose'un aracı kaza geçirir ve gözlerini açtığı zaman kızı aracın içerisinde yoktur. Kızının gidebileceği tek yer Silent Hill'dir. Rose da oraya doğru yola çıkar ve macera başlar. Bu arada oyun da tam olarak buradan başlıyor. Yani bu kaza sonrasından başlıyor. Videonun bundan sonrasında filmin çözümünden ve gizemli noktalarından bahsetmek istiyorum. Dolayısıyla spoiler almak istemeyenler videoyu burada kapatabilir. Sharon aslında kimdi?
Sharon'ın kim olduğunu doğrudan söylemek yerine önce bu güzel senaryonun tadını çıkarmak istiyorum. Bu kasabayı ilk kuranlar, ilk inşa edenler aslında cadı avcılarıydı.
The founders of this town were witch hunters.
Orta Çağ'da insanların içine cadı girdiğini düşünerek onların bedenlerini yakan bağnaz kilise inancına mensup insanlardı bunlar. Bu şekilde pek çok insan yakmışlardı. Bunlar zaman zaman bir araya geliyorlar ve günahkar gördükleri kendilerine göre insanlar hakkında aynen bir mahkeme gibi karar alabiliyorlardı. Buluştukları yerse daha sonradan da göreceğimiz Grand Hotel'di.
They had met many times since the town was built to restore innocence and purity.
Onların bu düşüncesini sürdüren, günümüzde temsil eden bağnazların başında serinin birinci filminde Christabella bulunuyor. İkinci filmde de onun çocuğu olan Claudia. Bu arada bu kasabanın içerisinde hala yaşayan insanlar var. Ama bunlar burada yaşayan insanlar lanetlendikleri için Silent Hill'in dışına çıkamıyorlar. Gerçek dünya ile olan bağlantıları çok zayıf, neredeyse yok gibi bir şey. Zaten sirenden sonra, siren sesini duyduktan sonra karanlıktan bir fare gibi kaçarak kiliseye saklanıyorlar. Bunlar kiliseye saklanan bu insanlar ki bunların ikinci filmde bir tarikat olduğunu öğreneceğiz. Cadıları yakmanın karanlığı durduracağı ve daha da ötesi kıyameti engelleyeceği gibi bir inanca sahipler.
Burning the witch held back the darkness. It stopped the apocalypse.
Filmin başlarında gördüğümüz kadın yani Dahlia kendi çocuğuna korkunç şeyler yapıldığını söylemişti ki bu doğruydu.
They hurt my child. They did terrible things to her. Alessa.
Bu kadının çocuğunun adı Alessa'ydı ve Christabella'nın başını çektiği kasaba halkı tarafından yakılmıştı. Kasaba halkı bu çocuğun içerisinde iblis olduğunu düşünüyordu ve onu yaktıktan sonra bile bu minik kızın adını ağızlarına almıyorlardı.
Alessa!
We don't say her name.
Dahlia bu kasaba halkının günahkar olduğunu düşünüyordu ve söylüyordu ki bu doğruydu.
Do not join the others. They are deceivers. They are damned.
We gotta get inside.
No! They're wolves in the skin of sheep.
Elisa Sharon'a ikizi kadar benzeyen bir çocuktu.
Oh my God. You could be her twin.
Dahlia zaten o yüzden fotoğrafı gördüğü zaman şu tepkiyi vermişti.
Yes. She's mine. It's mine.
It's mine.
It's mine. It's mine.
Onu kendi kızı zannetmişti. Zaten benzer bir tepkiyi Christabella'da da görmüştük.
Witch! Her child's the likeness of Alessa. Her child's the next vessel.
Rose'un Silent Hill'a geldikten sonra zaman zaman gördüğü kız aslında Alessa'ydı. Onu otele ve okula yönlendiren, ona ipuçları veren ve en başta Silent Hill'a girerken kazaya neden olan kişi de onun ta kendisiydi. Bu kasabada yaşayan herkes lanetlenmiş.
Onlar da aynen ataları gibi masum insanları onların içerisinde şeytan var, bunlar birer cadı diyerek suçluyorlardı. Dikkat ederseniz bu tepkinin aynısını Rose ve polise de vermişlerdi.
Witches!
Maalesef daha sonra polisi yakalamışlar ve onu canlı canlı yakmışlardı. Bu nesilden nesile aktarılan ve nesillerdir devam eden bir sapıklıktı ama iş Elesa'ya gelince değişiverdi. Şöyle ki Elesa tertemiz ve masum bir çocuktu. Annesi yani Dalia onun babasının kim olduğunu kimseye söylememişti.
Why you won't just name the father?
O bunu gizleyince kasaba halkı, bağnaz kasaba halkı aramıza günah getirdin diyerek bu günahı, bu pisliği temizlemek istedi. Pislik dedikleri şey masum kız Elesa'ydı.
You've brought sin amongst us. The faithful must gather in judgment, for we are called to purify this filth.
Kasaba meclisi tam 30 yıl önce Elesa hakkında bir karara varmak için Grand Hotel'de toplanmıştı. Kötülüğü, günahı ve pisliği kovmak için masum ve minik bir kızı yakmaya karar vermişlerdi. Ama bu kez bir şeyler ters gitti. Elesa ateşin üzerinde adeta canlı canlı pişerken platformu tutan zincir kopuyor ve kız çocuğu can vermeden kurtulmuş oluyor. Bu arada kasabadaki polisin eli işte burada yanmıştı.
Different forms of justice, Chris. So you got man's, God's, and even the devil's.
O iyilerin tarafındaydı. Elesa buradan kurtulduktan sonra adeta acılar içerisinde yaşayan bir ölü gibi nefes almaya devam etti. Ama bir süre sonra duyduğu o korkunç acısı nefrete dönüştü. Odasında bulunan bitkiler, çiçekler ölmeye başladı. Elesa hemşireyi bile korkutabilecek bakışlar atabiliyordu. İmkanı olsa bunu yapabilse onu bile öldürecekti. Nefreti o kadar büyüktü. O artık karanlık tarafla kucaklaşmak ve anlaşma yapmak için hazırdı. Bunun üzerine oraya karanlık taraf geldi ve Elesa'ya söz verdi. Onunla bağlantı kurma karşılığında tüm kasaba halkına kabus yaşatacaktı. Birlik tamamdı, bütünleşme gerçekleşmişti. Artık tek amaçları Elesa'ya bu acıları yaşatan kasabanın halkından intikam almaktı. Yani kasaba halkı Elesa'yı yaktıktan sonra istemeden de olsa, farkında olmadan da olsa kendi cehennemlerini yaratmıştı. Siren sesiyle beraber kasabaya çöken kabusu yaratan kişi Elesa'nın bedeniyle bağlantı kuran ölüm meleğiydi. Yani Azrail. O en başta benim pek çok adım var diyor.
Then who are you?
I have many names.
Ama sonra kim olduğunu net olarak söylüyor.
And I am the Reaper.
Ölüm meleğinin şu cümlesi filmin senaryosunu doğru anlamamız adına çok önemli.
Right now, I'm the dark part of Alessa.
Ölüm meleği Alessa'nın nefretinin ve karanlık tarafının beden bulmuş hali olarak karşımızda duruyor. Onun ikizi olan Sharon ise, yani Rose'un kızı, evlatlık olan kızıysa Alessa'nın iyi tarafından geriye kalmış son parçaydı. Sharon aslında Alessa'nın kızı. Onu yetimhaneye bırakarak bu cehennemden uzak tutmak istemişti Alessa. Peki Alessa'nın karanlık tarafı neden Rose ve Sharon'ı Silent Hill'a geri çağırmıştı? Çünkü Sharon'ın annesine, yani Rose'a ihtiyaçları vardı. Şunu unutmamak gerekiyor. Ölüm Meleği ve Alessa intikam almak istiyor. Ama kasaba halkı kiliseye sığındığı zaman ölüm meleği içeriye giremediği için onlardan tam olarak intikam alamıyorlar. Ölüm meleği aslında burada Rose'u manipüle ediyor. Onun kilisenin içerisine girmesini engelleyen şey kasaba halkının günahlarını inkar etmesi. Bunu inkar ettiklerini kiliseye girerken gösterdikleri o katı tutumdan da anlamıştık zaten.
Hell, they'll take you with them.
Filth and lies! Hey! Stop it!
Rose onlara gerçeği söyleyecek güya ve onlar günahlarını kabul ettikleri zaman ölüm meleği kiliseye girebilecek. Ama ölüm meleği onların ne kadar bağnaz olduğunu ve günahlarını asla kabul etmeyeceklerini biliyordu. Gerçekten de onların hiçbirisi Rose ne söylerse söylesin biz günahkarız, yanlış yaptık gibi bir söylemde bulunmadı. Ama Christabella ne zamanki kilisenin içerisinde Rose'un kanını döktü, işte o zaman Rose'un içerisinde bulunan ölüm meleğinin taşıdığı o karanlık oraya da sızmanın bir yolunu bulmuş oldu. Karanlık tüm dehşetiyle kendini gösterdi ve sonrası tam bir katliam zaten. Alessa kendisini o hale getirenlerden büyük bir zevkle tek tek intikam almaya başlıyor. Finalde ne yaşandı? Sharon tam burada annesinin kucağındayken gözlerini açarak ölüm meleğine bakıyor. Sonrasında ise gözleri yukarıya doğru kayıyor, yani kendisinden geçiyor. Tam bu sırada ekranı da bir karanlık kaplıyor. Sonrasında Sharon'ın kiliseden çıkarken tam burada attığı bakış sanki onun içerisinde karanlık tarafın bulunduğunu gösteriyordu. Rose ise Silent Hill'dan dışarıya çıktığını ve eve geçtiğini düşünürken aslında hiçbir zaman oradan çıkamıyor. Diğer boyutta, yani sisin bulunduğu boyutta kapana kısılıyor. Sharon'ın buradaki bakışları da yine onun içerisinde karanlık bir tarafın olduğunu gösteriyor ya da karanlığın olduğunu gösteriyor. O sanki tüm bunların hiçbirisine şaşırmıyor gibi duruyor ki gerçekten şaşırmıyor aslında. Eğer elimizde sadece birinci filmin senaryosu ve finali olsaydı yapabileceğimiz yorumlar bunlardı. Rose'un karanlık tarafta kapana kısıldığını, gerçek dünyaya geçemediğini ve Sharon'ın bedeninin de büyük ihtimalle ölüm meleği tarafından esir alındığını söylerdik. Ama ikinci filmi seyrettiğimiz zaman bunlardan bir tanesinin böyle olmadığını anlıyoruz.
Evet, Rose karanlık tarafta, sisli tarafta kapana kısılmış, bu doğru ve gerçek dünyaya geçememiş. Ancak küçük kızın yani Sharon'ın bedeninin ele geçirilmesi gibi bir durum söz konusu olmamış. Bizim ilk filmin sonunda Sharon diye seyrettiğimiz kişi zaten ölüm meleğinin ta kendisi. Sharon daha önce de söylediğim gibi annesi Alessa'nın iyilik tarafını temsil ediyor. Üvey annesi Rose onu diğer tarafa yani gerçek dünya tarafına göndermeyi başarıyor ama kendisi gerçek dünyaya geçiş yapamıyor. İkinci filmin sonunda Sharon büyüdükten sonra Silent Hill'a geri dönüyor ve diğer tarafını yani karanlık tarafını yok etmeyi başarıyor ve mutlu son. Ama baba Harry eşini aramak için, Rose'u bulmak için karanlık tarafta, sisli tarafta kalmayı kabul ediyor. Evet, incelemem için bana istek gelen Silent Hill'ın genel çerçevesi bu şekildeydi. İkinci filmin detaylarına çok fazla girmedim. İlk filmi anlatırken de aslında ikinci filmde öğrendiklerimizi araya katarak hikayeyi tamamlamayı tercih ettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Bu ses de ne böyle?